Ve herkese merhaba arkadaşlar. Ç P N Matematiğe hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün Artı Binlet köşemde yine harika bir soru, yine harika bir yorum. Arkadaşlar bakın, polinomu binomla harmanlayabilirler. Hemen arkadaşlar videomu durduruyorsunuz. Önce kendiniz uğraşıyorsunuz. Yapanlar veya yapamayanlar lütfen yorumlar köşesine yorumunu bıraksın. Beğeniyi de arkadaşlar lütfen yapın. Hemen başlıyorum. Px eşittir x artı ikinin on birinci kuvveti polinomunda x üzeri m'li terimin katsayısı x üzeri m artı birli terimin katsayısından büyük olduğuna göre m'nin alabileceği en küçük değer kaçtır? Arkadaşlar bakın, altını çizdiğim yerler çok önemli. X üzeri m'li terimin katsayısı x üzeri m'li terimin katsayısından büyük olduğuna göre m'nin en küçük değerini istiyor. Sevgili arkadaşlar, en küçük tam sayı değerini istiyor. Burada önemli olan şey şu. Burada önemli olan şey şu arkadaşlar. Bakın bir polinom var. X üzeri m'li ve x üzeri m artı birli terimler var. Arkadaşlar bunlar derece olarak ardışık değil mi? Ben arkadaşlar binomda şu formülü biliyorum. Hatırlıyor musunuz? N'in r'lisi diyordunuz. Çok kullanmıyorum ama ben arkadaşlar bu formülü bilin. N'in r'lisi birinci terimimiz n ol, x olsun. N eksi r. İkinci terim y olsun. Y üzeri r diyorduk. Hatırladınız değil mi formülü? Arada çarpma var arkadaşlar. Şuna dikkat edin. Arada çarpma var. Bakın bu formülü kullanarak arkadaşlar n'imiz on bir. Bakın birinci terimi yazayım. on birin r'lisi, on birin r'lisi. Birinci terimimiz ne? X. X üzeri ne yazacağız arkadaşlar? on bir eksi r. İkinci terimimiz ne? iki. iki üzeri r. Arkadaşlar birinci terimimiz bu. Yani bu x üzeri m'li olsun. Şimdi x üzeri m artı birliği bulalım. O zaman on birin r artı birlisi olacak arkadaşlar. Değil mi? Derece olarak ardışık demiştim ya. O zaman x üzeri arkadaşlar bakın on birden r artı biri çıkarın. on eksi r'lisi çarpı iki üzeri ne diyeceğiz arkadaşlar? Bakın r artı bir diyeceğiz. Çok önemli. Tamam mı arkadaşlar? Burası neyse buradaki sayının üzeri de oluyor. Arada da virgül var. Bakın bu iki terim böyle yazdım. Yazabilirim. Şimdi ben arkadaşlar şunu biliyorum. Bakın on eksi r'ye. Bakın on eksi r var ya. on eksi r'ye m diyelim. Arkadaşlar on eksi r'ye m dersem. on eksi r'ye m dersem. O zaman arkadaşlar her tarafa bir ekleyin. on bir eksi r ne olur? Hocam m artı bir olur. He. Demek ki arkadaşlar burası yani x üzeri m'li gibi, burası da x üzeri m artı birli terim gibi düşünebilirsiniz. Bakın on eksi r'ye m dedim, on bir eksi r m artı bir oldu. Yani şu o x üzeri on bir eksi r, x üzeri m artı bir. Şurası da x üzeri m. Şimdi bunu yazdıktan sonra arkadaşlar bize ne demişti? X üzeri m'li terimin katsayısı x üzeri m artı birli terimin katsayısından büyük. Arkadaşlar x üzeri m'li terimin katsayısı şu değil mi? Yani on bir üzeri on bir, on birin r artı birli kombinasyonu çarpı iki üzeri r artı bir. Bu büyükmüş şurası arkadaşlar. on birin r'lisi çarpı iki üzeri r. E hocam ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Burada kombinasyon formülünü bakın ezbere bilmeniz lazım. Neydi? on bir faktöriyel on birden R artı biri çıkarın. on eksi R faktöriyel. Hatırladınız değil mi? Çarpı neydi? R artı bir faktöriyel. R artı bir faktöriyel. Bakın soru çok kazanımlı arkadaşlar. Bir de iki üzeri R artı bir var. Onu da şöyle yazalım. iki üzeri R çarpı iki. Büyüktür. Büyüktür. Arkadaşlar şurada kombinasyon formülü kullanalım. on bir faktöriyel bölü on birden R'yi çıkarın. on bir eksi R faktöriyel çarpı R faktöriyel. Yukarıda da iki üzeri R var. Şimdi arkadaşlar burada neler yapacağız neler. Bakın şu on bir eksi arkadaşlar on bir eksi R faktöriyeli şöyle yazabilirim değil mi? Şöyle yazacağım. on bir eksi R bir çıkarın arkadaşlar on eksi R faktöriyel diye yazabilirim. Kimse bana bir şey diyemez. Değil mi arkadaşlar? Yanında da R faktöriyel var, unutmayın. R faktöriyel var. Bakın burada R artı bir faktöriyel R faktöriyel çarpı R artı bir diye yazın. Çünkü sadeleştirmeler yapacağım. Bakın neler gidiyor. on eksi R faktöriyelle on eksi R faktöriyeli bay bay diyelim. R faktöriyelle R faktöriyele bay bay diyelim. iki üzeri R ile iki üzeri R'ye bay bay diyelim. Burada on bir faktöriyeller de gitti. Oh arkadaşlar burada iki kaldı. Burada iki kaldı. Aşağıda ne kaldı? R artı bir kaldı. Büyüktür. Burada ne kaldı arkadaşlar? Sadece bir bölü. Bakın şunlar hep gitti. Şunlar hep gidenler. Yani yukarıda bir kaldı. Aşağıda ne kaldı? on bir eksi R. Şimdi burada arkadaşlar eşitsizliklerde biz bunları takla attırabiliyorduk. Yani R artı bir bölü iki dersek bunu yön değiştirebiliriz. Küçük on bir eksi R deriz. Buradan arkadaşlar içler dışlar yapın. R artı bir ya da iki ile çarpın. R artı bir küçüktür yirmi iki eksi iki R. Bakın buradan üç R küçük yirmi bir. R küçük kaç çıktı? yedi. Bakın R'nin yediden küçük olduğunu bulduk. R küçük yedi. E, R yediden küçükse arkadaşlar, R yediden küçükse bakın şurada on eksi R'ye M demiştik ya. M'nin alacağı en küçük tam sayı değerini soruyor. O zaman şöyle yapalım. on eksi R küçük M'ydi ya. M'yi bu tarafa atalım. on eksi M küçük eşit R oldu. Sonra gelelim R yediden küçüktü. R küçük yedi idi. R gördüğümüz yere şunu yazalım. on eksi M yazalım. on eksi M küçük yedi. Arkadaşlar buradan üç küçüktür M. M'nin en küçük tam sayı değeri kaç oldu arkadaşlar? dört oldu. Bakın arkadaşlar çok güzel bir soru. Yani binomla ÖSYM harmanlar arkadaşlar. Kimse de şunu diyemez. Binom sorulmadı. Arkadaşlar polinomu da bu şekilde size sundum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Lütfen kanalımı arkadaşlar arkadaşlarınıza söyleyin. Gruplarınıza atın. Size ihtiyacım var. Kendinize iyi bakın. Ç P N kaçar. Hoşça kalın.